Son günlerde değil bir yaban hayvanlarına besin bırakma gibi durumlar var. Yaban hayvanlarına kontrolsüz, araştırmasız ve bir çalışma yapmadan yem bırakmak faydadan çok zarar getirebilir.
Doğaya yem bırakma uygulamaları özellikle kış aylarında yaban hayvanlarına yardım etmek amacıyla sıkça gündeme geliyor. Ancak uzmanlar bu tür uygulamaların plansız ve kontrolsüz bir şekilde yapılmasının ekolojik dengeye zarar verebileceği konusunda uyarıyor. Yaban hayvanlarının doğal yaşam alanlarının ve alışkanlıklarının korunmasının önemine dikkat çeken uzmanlar, bilinçsiz müdahalelerin uzun vadede olumsuz sonuçlar doğurabileceğini belirtiyor. İHA muhabirine konuşan Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Profesör Doktor Lokman Aslan, doğaya kontrolsüz şekilde yem bırakmanın yaban hayatına zarar verebileceğini belirtti. Bu tür uygulamaların yaban hayvanlarının doğal alışkanlıklarını ve habitatlarını bozabileceğini ve hastalıkların yayılmasına sebep olabileceğini ifade eden Profesör Doktor Aslan şöyle konuştu.
Çünkü yaban hayvanların alışkanlıklarını değiştirmesine sebep olabilir. Habitat değişikliklerine sebep olabilir ve hastalıkların yayılmasına da sebep olabilir. Eğer bir yaban hayvanla yem bırakılacak bir iklim yok ise, şartlar yok ise bunu da Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile beraber veyahut bir oradaki bilim insanlarının bir sonucunda yem bırakılması gerekir. Gelişi güzel eğer herkes yem bırakmaya kalkarsa hem habitat bozulur, hem yaban hayvanların alışkanlıkları bozulur, hem de insan hayvan çatışması beraberinde getirir ve ayrıca da kendi habitatında çalışmalara da çatışmalara da sebebiyet verebilir. Yemin yanına geldiği zaman gelmeyecek hayvanlarla beraber çatışmalar meydana gelebilir. Habitatta olmaması gereken, besin zincirinde olmaması gereken hayvanlar da olabilir. Net olarak söylememiz gerekirse kısacası yaban hayvanla yem bırakmak faydadan çok zarar getirir. Eğer kontrollü alanlar oluşturulmadıysa, kontrollü alanlardaki hayvanlara yem bırakılabilir veyahut neslini devam ettirebilmek istediğimiz planı projesi yapılmış şeylerle yem bırakılabilir. Değilse sahipsiz hayvanlarda olduğu gibi, köpek ve kedilerde olduğu gibi yarın karşımıza büyük sorun olarak çıkabilir. O büyük sorun olarak karşımıza gelmeden belirtilerinin geldiği şu günlerde yaban hayvanlarına yem bırakmama ve bırakılmaması bırakılmasından daha faydalıdır.